O eski günlerim bir an oldu.
Kız, kız, kız şunun sesini ya. Ya öğlen pilav üstü kuru yedim, midem alt üst. Ne salaklar var. Ya bir hıyarlık müzesi açacaksın, bu adamın heykelini dikeceksin. Sabah akşam dolup taşar. Ya da hiç müze açmaya gerek yok canım. Bu adamın evine tabelayı as daha iyi. Ha, bir de bunun hizmetçisi var. Menekşe, hani sana bahsetmiştim ya. O bundan da salak ha. <laughs> Kıza ya Sezen Aksu'ya ne kadar çok benziyorsunuz dedim. İnandı. <laughs> Sezen Cumhur Önal'a daha çok benziyor. <laughs>
Sezen Cumhur Önal'a. Sezen Cumhur Önal'a. Ben şimdi size Ayşe Hatun Önal'a benzeteyim, siz görün. Görün.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlanlar, se oğlaklar sevişiyor mu? Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım ar... Dur be, kayıttayız.
Çabuk söyle.
Arka...
Harikaydı, en az beş milyon satar. Aa, berbattı.
Gerisini söyle.
He?
Kıvanç Plak diye bir şirket yok. Biz abimle hafta başı bir sürü stüdyoyu bir günlüğüne kiralayıp e, sizin gibi şarkıcı olmak isteyen kazları iki milyar yoluyoruz. <laughs> Oh.
Nasıl, bir dakika ya. İyi söyleyemedim mi ben şarkıyı?
İhsan Bey, siz nerenizle dinliyorsunuz? Bunlar bizi dolandırmaya kalktı.
Onu boş ver be. Ben kötü mü söyledim şarkıyı?
Sesinizi kapatmak zorunda kaldık.
Bana hiç fena söylemedim gibi geldi ya.
Çabuk toz ol buradan. Eğer bir daha böyle bir halt yemeye kalktığınızı görürsem, duyarsam tepenize zebellah gibi binerim vallahi. Altımda kal. Hadi yallah, hadi.
Ta tamam, tamam. Aa, yalnız biz emlakçılık da yapıyoruz yani aklınızda olsun. Kıvanç Emlak, belki işiniz düşer.
Bunu söylediklerine inanabiliyor musunuz İhsan Bey?
Hı, yani bilmiyorum. Belki de o kadar iyi söyleyemedim şarkıyı ya.
Yani ben nasıl yedim bu kazığı anlayamadım.
Ya normalde benim gibi bir ticaret kurdu yediyse senin gibi elma kurdu hayli hayli yer.
Belki de haklısınız. Sevinç Hanım uyardı beni, dinlemedim. Siz de beni uyardınız, siz de dinlemedim. Yok anam yok. Ben de bu kafa varken benden bir halt olmaz.
Kendine bu kadar haksızlık etme Menekşe ya. Bu tür üçkağıtların sırrı bu işte. Yani başkasına yapıldığında şıp diye anlıyorsun. Ama söz konusu sen olduğu zaman yutuyorsun yani. Çünkü hayallerinle oynadıkları zaman inanmak senin işine geliyor.
Ben sizin hayalinizin şarkıcı olmak olduğunu bilmiyordum.
Yoktu öyle bir şey ya. Bunlar beni ikna edene kadar.
Al benden de o kadar. Gerçi ben ufak tefek düğün salonlarında bizim kızlara, eşlere, dostlara şarkı söylüyorum ama...
Doğru.
Çabalıyorum da.
Doğru.
Fena da sayılmam. Belki profesyonel olacak kadar iyi değilim ama... Sizce?
He? Nasıl yani? Bence ne?
Sizce benim sesim nasıl? Gözlerime bakın, doğruyu söyleyin. İçine içine. Heh.
Ee, şimdi Menekşe, e, bence senin sesin o kadar da korkunç sayılmaz ya.
Anlaşıldı. Bu rüyadan uyanmanın vakti geldi. Ben en iyisi eve gideyim de nohut ıslatayım.
Menekşe bir dakika. Biliyorum sen hayatın boyunca hizmetçi kalmak istemiyorsun. Geleceğe yönelik planların, hayallerin var. Şunu unutma ki ben her zaman bu planlarını gerçekleştirmek için senin yanındayım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çok sağ olun İhsan Bey.
Senden ve senin yemeklerinden kurtulmak için yapmayacağım şey yok yani.
<laughs> Ya İhsan Bey, siz benim hayatta gördüğüm en sevimli kıl adamsınız ya. En sevimlisi. Ya.
Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eş.
Arkadaşım.